Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 2019 Türkçe Öğretim Programı'nda yer alan temalar ve konu önerileriyle ilgili video atacağım. Şimdi konuya başlamadan önce bu konuyla ilgili iki tane soru var. Ona bakalım dilerseniz. Şimdi soruda diyor ki, ama önce kısa bir açıklama yapayım bununla ilgili. Biliyorsunuz ki 2019 Türkçe Öğretim Programı'nda her sınıf düzeyinde zorunlu olan 3 tane tema var. Bunları mutlaka bilelim. Erdemler, milli kültürümüz, milli mücadele ve Atatürk. Mesela ÖSYM şu şekilde sorabilir, zorunlu temalardan biridir der. Veya biri 1, 2, 3'lü verir. Cevap 1, 2, 3 olur. Erdem, milli kültürümüz, milli mücadele ve Atatürk. Bu üçünü özellikle çok iyi bilelim. Diğerlerinden de isim olarak bilmemizde yarar var. ÖSYM belki sorabilir. Başlayalım o zaman. Önce sorudan başlayalım. Evet, soru zorunlu olan bir temamızla ilgili. O yüzden üzerinde durdum. Aşağıdakilerden hangisi milli kültürümüz temasına uygun değildir? Milli kültürümüz temasıyla ilgili bizim milli açıdan yaşamış olduğumuz kültürlerle alakalı temalar olacak. Şimdi vatan sevgisi, vatan olabilir. Dini bayramlarımız olabilir. Bu bizim milli kültürümüzü yansıtır. Tarihi şahsiyetler, evet o da bizim milli kültürümüzü yansıtır. Ama azimin bizim pekle bir şeyle bir ilgisi yok. Azim daha çok erdem davranışıyla ilgili. Nerede o? Azim. Azim'i bulamadım. Alçak. Azim daha çok erdem davranışıyla, erdem temasıyla ilgili. Doğru cevap azim olacak arkadaşlar. İnsan ilişkileri, o da milli kültürümüzle ilgili, bunu unutmayın. İnsan ilişkileri milli kültürümüzle alakalıdır, unutmayın. Tekrar ediyorum, insan ilişkileri milli kültürümüzle alakalıdır. Burada kafa karıştırıcı olarak dini bayramlarımız olabilir. Dini bayramlarımız da bizim milli kültürümüzü yansıtır. Yani özbenliğimizi yansıtır dini ve milli bayramlar. Bunu da unutmayalım. Zaten burada kafa karıştırıcı olarak hangileri? Vatan şıkkını zaten eleyebilirdik. Tarihi şahsiyetleri eleyebilirdik. Dini bayramlarımız, insan ilişkileri. İnsan ilişkileri de bizim insan ilişkilerimiz iyi insan ilişkileri sahip. Bu da bizim milli kültürümüzle alakalıdır. Dini ve milli bayramlarımız da bizim milli kültürümüzü yansıtır. Ama azim daha çok erdemlerimizle ilgilidir. O yüzden doğru cevap D şıkkı. O zaman neymiş? Buradan ne bilgi öğrendik? Dini bayramlarımız ve azim de milli kültürümüzle alakalıdır. Dini bayramlar Bayramlar ve azim de milli kültürümüzü yansıtıyormuş arkadaşlar. Evet. Şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangi ikisi milli mücadele ve Atatürk teması ile ilgilidir? Şimdi baktığımız zaman bu soruda bazı tuzak var. Mesela 15 Temmuz'u görüp hemen milli mücadele ve Atatürk bizim milli mücadelemizi yansıtıyor. Hemen A'ya atlamıyoruz. Veya Atatürk'ü gördük, hemen A'ya atlamıyoruz. Çünkü yanındaki şeye de bakmamız lazım. Hangi ikisi diyor. Şimdi dayanışma diyor. Şimdi 15 Temmuz evet milli mücadele ve Atatürk temasına uygundur ama dayanışma milli mücadele ve Atatürk temasına uygun değildir. Dayanışma daha çok erdemlerle ilgilidir. O yüzden A şıkkını eledik. Cesaret ve fedakarlık bu dursun bir. Bundan emin değiliz. Evet, Atatürk milli mücadele ve Atatürk temasını işler ama sevgi milli mücadele ve Atatürk temasıyla ilgili değil. C şıkkı da gitti. A ve C şıkkını eledik. Yani burada Atatürk ve 15 Temmuz'u gördük. Bu ikisinden birini işaretlemeyelim. ÖSYM A şıkkına verir. Bizi düşürür arkadaşlar. Milli bayramlarımız ve dini bayramlarımız bir önceki soruda bahsetmişim. Milli ve dini bayramlarımız bizim milli kültürümüzle ilgilidir. Milli mücadele ve Atatürk'le ilgili değildir arkadaşlar. Şimdi hangisini eledik? A'yı eledik, C'yi eledik, D'yi eledik. Şimdi burada öğrenci hareketliliği, bu konuda bir bilgim yok. Öğrenci hareketliliği araştırdım ben. Öğrenci hareketliliği daha çok iletişimle ilgiliymiş. Şurada yazıyor. Şöyle çevireyim kamerayı, görün. Öğrenci hareketliliği iletişimle ilgiliymiş. Merhamet de hak ve özgürlüklerle ilgili. O zaman geriye B şıkkı kalıyor. B şıkkında mutlaka cesaret ve fedakarlığın milli mücadele ve Atatürk'le ilgili olduğunu bilelim. Biraz değişik bir şey ama programda o şekilde yer alıyor. Doğru cevap B şıkkı. Şimdi buradan ne öğrendik? Bir, önemli olan dini bayramlarımız ve milli bayramlarımız şurada azim değil, özür dilerim. Bu azim yazmışım. Dini bayramlarımız, milli bayramlarımız ve insan ilişkileri bizim milli kültürümüzü yansıtır. Dini bayramlarımız, milli bayramlarımız ve insan ilişkileri bizim milli kültürümüzü yansıtır. Tekrar ediyorum. İnsan ilişkileri kesinlikle erdemleri almıyorsunuz. İnsan ilişkileri bizim milli kültürümüzü yansıtır. Bunun yanı sıra cesaret ve fedakarlık da milli mücadele ve Atatürk temasıyla ilgilidir. Cesaret ve fedakarlık, bunu nasıl anlayabiliriz? Bizim milli mücadelede şey yapanlar çok fedakarlar. Mesela Seyit Onbaşı'nın fedakarlıkları, cesareti ne düşünebiliriz? Veya bizim milli kültürümüzde Gazi Osman Paşa var mesela. Tek başına Ruslara karşı büyük bir direniş göstermiştir. Gibi gibi başka kim var? Mesela Aydın'da düşman ilerleyişini durduran bir tane komutan vardı. Şu an ismini anımsayamadım.
Yörük Ali Efe'ydi sanırım. Yörük Ali Efe Aydın'da düşman ilerleyişini durdurmuştur. Büyük bir cesaret örneği göstermiştir. Fedakarlık daha çok bizim kadınlarımız mesela çok büyük fedakarlıklar yapmıştır. Cephedeki komutanlarımıza, askerlere yiyecekler vermiştir. Mesela savaş esnasında kimisi hamile eşini bırakmıştır, fedakarlık yapmıştır gibi cesaret ve fedakarlığın da milli mücadele ve Atatürk'le ilgili olduğunu bilelim arkadaşlar. Şimdi gelin bu temalardan kısaca bahsedelim. Hangi temalar var? Bir, erdemler. Bunlardan bu üçünü bilelim. Zorunlu olanları. Erdemler, milli kültürümüz, milli mücadele ve Atatürk. Diğerlerini de isim olarak bilelim. Fazla detayına inmeye gerek yok arkadaşlar. Mesela doğa ve evren olabilir. Mesela doğa ve evren önemli bunların arasında. Vatandaşlık önemli. Gibi gibi. Nedir bunlar? Erdemler, milli kültürümüz. Milli kültürümüz yazarken bu arada nispet iyisi koymayı unutmuyoruz arkadaşlar. Milli mücadele ve Atatürk yazarken nispet iyisi koymayı unutmuyoruz. Milli mücadele ve Atatürk, birey ve toplum, okuma kültürü, iletişim, hak ve özgürlükler, kişisel gelişim, bilgi ve teknoloji, sağlık ve spor, zaman ve mekan, duygular, doğa ve evren, sanat, vatandaşlık ve çocuk dünyası. Şimdi gelelim erdemlere. Erdemlerle ilgili daha çok bizim erdemli insan olmamızı önemseyen bir tema. Burada